Sana söylüyorum. Yeni başlayan var biliyorum. Başlamayıp aylardır beni izleyip hala başlamayanlar da var biliyorum. Benimle devam eden, aylardır benimle devam eden de var biliyorum. Ama o başlamayan için bir şey söylemek istiyorum ya. Neden başlamıyorsun? Yani hayır, nereye kadar yemeği düşünüyorsun? Nereye kadar sağlıksız beslenmeyi düşünüyorsun? Nereye kadar dayanacaksın dışarıdan gelen sözlere, kilolusun, kilo mu versen, kötü durmuş, güzel olmamış, zayıflara güzel olur bu diye sözleri hiç mi sıkılmadın bu sözlerden? Hiç mi istemiyorsun mesela bir alışveriş yaparken bu bana olur mu olmaz mı diye düşün. Yani hep böyle düşündük değil mi yıllarca? Bence sen de başla. Gel vazgeç bu sevdadan ya. Ya ne güzel zayıflamanın rahatlığını sana anlatamam ya. Niye bu kadar çok inatçısın? Yani zayıflamanın güzelliğini anlatamam size. O kadar güzel bir duygu ki. Giydiğim her şey yakışıyor. Aynalara barıştım, kendime barıştım, kendimi beğeniyorum, kendimi seviyorum. Her şeyi rahat bir şekilde yiyorum. Korkmadan yiyorum. Yani önceden korkarak aman ben bunu yesem perişan olacağım diyordum. Şimdi korkmadan yiyorum çünkü başardım. Başardım. Önce kendimi ikna ettim. Tamam ben yapacağım dedim ve devam ettim. Pes etmedim. Pes ettiğim zamanlar oldu. Devam ettim. Hiçbir şey olmamış gibi devam ettim. Ya sen de bunu yapabilirsin ya. Senin ne eksiğin var benden? Senin ya da bizim başkalarından ne eksiğimiz var? Sen de bir kadınsın, güzel olma. Her kadın güzel olsun ister. Çirkin kadın yok ki. Bakımsız kilo alan kadın vardır. Hepimiz güzeliz ve hepimiz güzel olmayı hak ediyoruz. Hepimiz de incecik olmayı hak ediyoruz bence.